Evet, merhabalar. Umarım herkes iyidir. Bugün CHIRP ya da CHIRP artık nasıl telaffuz ediliyorsa bu amatör telsizcilik için geliştirilmiş olan ücretsiz yazılımla el telsizimize nasıl frekans kaydı yapabileceğimizi göstermeye çalışacağım. Olabildiğince bilgilerimi aktarmayı deneyeceğim. Şimdi ilk baş CHIRP üzerinden sağ üstteki, sol üstteki telsiz kısmından, telsiz yükle kısmından telsiz ile iletişim sekmesini açalım. Buradan telsizimizin mevcut içeriğindeki frekansları sisteme yükleyeceğiz. Burada ben daha önce seçmiştim. Tamam dediğimizde işte telsizimizi içeriye klonluyor. Chirp'in bu programın güzel bir kullanım kılavuzu var. İngilizce olması üzücü olmakla birlikte içeriği oldukça tatmin edici olabilir çoğu kişi için. Bunu inceleyebilirsiniz dilerseniz. Daha detaylı açıklamalar yer almaktadır. Tamam, zaten bu az önceki sistemdeki yazılı şeyler vardı. Buradan telsizimize içeriğini indirebiliyoruz ve telsizimize mevcut şeyi, yaptığımız işlemleri yükleyebiliyoruz. Evet, şimdi öncelikle buradaki ilk sütundan başlayalım. Frekans sütununda bizden megahertz seviyesinde bir frekansı girmemizi istiyor. Buradan örnek olarak yine hangi örnek? Buradaki gördüğünüz Bayrampaşa olan örneği eklemek istiyorum. 439.375. Burada 439 MHz RX frekansını belirtmiş. Bir de bunun RX bu arada R Recovery diye bir kısaltmadan geliyor. Bunun nasıl yazıldığını da eklerim. T de transmitter kısaltmasından geliyor. Transmitter iletim, recover alıcı anlamlarında kullanılıyor. İletici ve alıcı frekansı. Şimdi programımıza dönecek olursak burada frekansı girdikten sonra sadece öncelikle hangi frekansı giriyoruz? Alıcı frekansını giriyoruz. Yani RX frekansını. Biz az önce sanırım yanlış mıyım? Bir dakika. Neyi ekliyorduk? Hemen bir programımızı kontrol edeyim. 439.375 ekliyormuşuz. Hemen buna da baktığımızda 375. Aynen, Bayrampaşa rölesiymiş. UHF rölesiymiş bu. Şimdi UHF bantlarında gönderme ve alıcı arasında belirli bir fark var. Bu fark da 7.6 MHz'lik bir fark. Bu fark şöyle adlandırabiliriz. Alıcı 439.375 MHz bandında çalışıyor. Yani size birisi bir ses ilettiğinde siz o sesi duymak için buradaki bantta olmalısınız. Yani dinleme yaparken bu bantta olmalısınız. Ama siz oradaki banttaki birisinin duymasını istiyorsa, sizin sesinizi duymasını istiyorsanız TX bandında gönderme yapmalısınız. Bu da 431.775 bandıymış. 439'dan 431.775'i çıkardığımızda, yani buradaki değerden buradaki değeri çıkardığımızda 7.6 değeri, megahertz değerini görüyoruz. Bu UHF bantlarında gönderme ve alıcı arasındaki fark 7.6'dır. Bu fark eksidir. Yani fark olarak adlandırdığımız için eksidir. VHF'de ise 0.6 MHz'dir. Yani 600 kHz'dir. Bu şekilde adlandırabiliriz. Şimdi programımıza döndüğümüzde 439.375'i alıcı frekansını yazdık. Yani duymak istediğimiz frekansı yazdık. Şimdi hemen sağda bu frekansa bir isim verelim. Telsizden telsize değişiyor diye biliyorum. İsim vermenin belirli bir karakter sınırı var. Sanırım belirli telsizlerde de bu isimler gözüküyor olmalı. Ancak benim telsizimde buna rastlamadım. Örneğin ne diyelim? Bayrampaşa. Böyle yapalım. Örnek. Sonrasında bu az önceki bahsettiğim alıcı ve gönderici arasındaki frekans farkı, onu şu şekilde ayarlıyoruz. Bu duplex kısmından bunu eksiye getiriyoruz. Eksi 7.6 diyoruz. 7.6. Enter'a tıkladığımızda 7.600 ve sağ tarafında 3 sıfır da görmekteyiz. Bu da işte megahertz birimindeki gösterimini gösteriyor.
<clears throat> Evet, bu bu şekilde. Bu UHF bantlarında bu şekilde gösteriliyor. Sonrasında ton moduna gelelim. Hemen tekrar buradaki bilgilere bakalım. Biz Bayrampaşa anar kısmına bakıyorduk. TX tonu diyor, 100 diyor. RX tonu yani alıcı tonu 67, gönderici tonu yani iletici tonu 100 diyor. Bunu ayarlamak içinse cross seçeneğini kullanıyoruz. Burada ton, TSQL, DTCS seçenekleri mevcut. Tam açılımlarını ve ifade edişlerini bilmemekle beraber programın kullanım kılavuzunda detaylı anlatımları mevcut. DTCS'nin ne olduğunu pek hiç bilmiyorum aslında. Crossband'da çapraz mod gibi sanırım Türkçe çevriliyor. Burada soldaki iletici, sağdaki de alıcı tonu kastediyor. Bunlar farklıysa bu şekilde ayarlama yapmanız gerekiyor. Buradaki gibi. Ton bir susturma ayarıdır. Bu tonu ayarlamazsanız eğer o frekansta dinleme ya da gönderme yapamazsınız. Burada alıcı ve verici tonu farklıymış ama aynı olanlar veyahut da sadece gönderme tonu olanlar mevcut. Yani frekansın alıcı kısmında, dinleme kısmındayken herhangi bir ton, susturma ayarı kullanmaksızın bu ayarlama yapıyorsunuz. Ama göndermeye başladığınızda bir gönderici tonu ayarlıyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi ton ton seçeneği soldaki iletim, sağdaki alıcı olmalı. Bunların yine farklı şekilde işlemleri var. Örneğin birisi ton, birisi DTCS olabilir, alıcısı iletisi farklı olabilir. Bunların tam olarak nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Ah dur, sahneyi değiştirmemişim. Hı, tamam, bu şekilde. Evet, tamam diyelim. TX tonumuz neymiş? İletim tonu. Bakalım. 100'müş. Diğeri de 67'ymiş. 100. Diğeri de 67. Tamam. Burada crossband'da ayarlamalarımızı yaptık. Buradaki ton kısmı, artık şuradaki ton kısmı iletici, ton susturucu kısmıysa, sütunuysa alıcı tonunun değerlerini belirtiyor.
Tamam. Buradaki dediğim gibi DTCS, RX DTCS gibi ayarları tam bilmiyorum. Ancak kullanım kılavuzunda mevcut. Çapraz mod olduğu için burada ton ton yazıyor. Burada eksi 7.6 MHz. Buradaki FM kısmı geniş band, NFM kısmı dar bandı temsil ediyor. Bunların teknik detaylarına girmeyeceğim. Daha iyi anlatan hocalarım internette mevcut. Hem video üzerinden hem de yazılı olarak çok güzel kaynaklar mevcut. Onlardan Türkçe olarak yararlanabilirsiniz. High. Ek olarak not eklemek istiyorsam bu şekilde not ekleyebiliyorum. Ben genellikle mevkilerini not olarak ekledim. Yine farklı notlar da ekleyebilirsiniz. Bunların bir çıktısını alıp yanınızda bulundurmanız da ayrıca güzel olur. Telsizden elle bunları girebilirsiniz aynı zamanda. Hemen bunun tüm ayarları artık gerçekleştirildi. Başka bir şeye bakalım. Buradaki UHF bandındaymış. Dur. VHF bandında bir bakalım. VHF analog bandında 5. bölgeden Konya'yı ekleyeceğim. Buradan Sille'yi ekleyelim. 145.600. RX ve TX tonu aynı olduğunu belirtiyor. Yani bir ayar yapacağız. Sille 145.600 145.600 MHz bandında kendisi ekledi. Sille diyelim. Ton modu ikisi de aynı olduğu için TSQL yazıp ton susturucusunu 88.5'miş. Bunu ayarlıyorum. Başka bu arada sahne geçişini sanırım yine atladım. Az önce buradan kontrol etmiştim, pardon. Aynen. Tamam, şimdi gördüğünüz gibi VHF bandında 145.600 alıcı frekansı iken gönderici frekansı 145.000 MHz bandında. 145 MHz yani. Göndericiyi direkt bandala bastığımızda gönderim yaparken ayarlamak için bunu ne yapıyoruz? Buradaki double x'i eksi kısmına getiriyoruz. Offset kısmını da 0.6 yapıyoruz. 0.6 MHz bandında, yani 600 kHz bandında arada alıcı ve gönderici arasında bir fark olduğunu buradan ekliyoruz.
Tamam, başka herhangi bir ayar yapmama gerek var mı? Yine sahne geçişini atlıyorum. Ancak şöyle kontrol ettiğimizde az önce buradan eksiği seçtim ve buradan bu kısmı verisini girdim. 0.6 yazdığınızda ve Enter'a tıkladığınızda zaten göreceksiniz, olur direkt. O sıfırları kendi otomatik ekleyecek sistem. Ancak hemen şöyle bir gösterme yapayım. Muhtemelen 0.600 yaparsanız burada bir ne hata tanımlayacak. Bu hata da buradaki söz dizimi hatası olarak adlandırılan sanırım bir hata. Bunu 5 yaparsanız direkt mesela kendisi otomatik dolduracak ya da 145 nokta yaparsanız kendisi otomatik dolduracak. 145 yaparsanız da dolduruyormuş zaten. Bu şekilde. Neyse. Şimdi Karacadağ kısmını ekleyelim. Konya Karacadağ VHF bandını ekleyeceğim. 145.625 alıcı, göndericisi 0.25. Gördüğünüz gibi aradaki fark 600. Yani buradaki 0.600'lük bir fark var. Türkiye'de UHF ve VHF bantlarında aradaki farklar hep aynı. Bildiğim kadarıyla. Tüm röleler için bu şekilde. 145 nokta kaçmış? 625. Tamam. Bu şekilde ekleyelim, isimlendirelim. Ton modu sadece burada gördüğünüz gibi bir TX tonu olduğundan bahsetmiş. Yani bize diyor ki sadece gönderim yaparken bir ton susturma ayarı kullan. O yüzden hemen sadece tonu seçeneğini seçiyoruz ve buradan da ton ayarı hangisi ise 85 88.5'miş. Bu şekilde ayarlıyoruz. Tamam. Eksi olacak ve 0.6 olacak. Bunu da ayarladım. NFM diyorum. Yani dar bantta diyorum. Bu şekilde bu ayarımı da eklemiş oluyorum. Artık burada gördüğünüz gibi UHF ve VHF bantlarında RX tonu, TX tonu farklı olan, aynı olan, RX tonu olmayan, sadece TX tonu olan farklı farklı istasyon bilgileri CHIRP programı üzerinden telsizimize ekledik. Bu bu kadar olacaktı. Dur, şunu da kapatayım. Tamam. Sistem artık bu kadar. Bunu kaydedip sisteme yükleyebilirsiniz. Ben şuradaki şeyleri sileceğim, kayıtları. Zaten eklenmiş bir şekildeydi. Yüklerken de yine basit bir şekilde yükleme yapabilirsiniz. Bunu aynı şekilde CSV olarak dışarı aktarabilirsiniz. Kaydedebilirsiniz. Bilgisayarınızda bir kaydı olur. Sonrasında farklı bir telsizinize yüklemek istediğinizde bu kaydı kullanabilirsiniz. Telsize yükle seçeneğiyle de mevcut telsizinize bağlı olan, şu anda bilgisayarda bağlı olan telsizinize yükleyebilirsiniz. Bu şekilde tüm ayarlamaları yapabilirsiniz. Evet. Video bu kadardı. Umarım eksik bilgi anlattım ancak yanlış bir bilgi anlatmamışımdır. Olabildiğince yeni başlayanlar için bir kılavuz niteliğinde olmasını istedim. Evet, sağlıcakla görüşmek dileğiyle herkese iyi günler.